Arkadaşlar, bugün sizlerle dün çektiğim videonun ikisini çekiyoruz.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden, sevdiğim.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me? It feels like I'm somebody else.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyeyim bakalım.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Lan ben böyle atmamıştım.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass.
Bak kızlara da söylüyorum, evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Merve Yalçın'ı gerçekten seviyor musun?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Arkadaşlar Can hesabını benim telefonumda açık bırakmış.
Salak Can tüh tüh.
Çat kapı gel, çat kapı gel.
Can seni Nihat Hatipoğlu'na götürelim.
Nihat Hatipoğlu'nu seviyoruz ama Can'ı da seviyoruz ama Nihat Hatipoğlu'nu daha çok.
Neresi burası?
Arkadaşımın evi. Bir sene gelmeyecek. Bu evin iki anahtarı var. Biri sende, biri bende kalsın.
Niye bende?
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh.
Anan.
Ya Osman, burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi fena değil. Tavsiye ediyorum.
Geliyor, hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden.
Gri sevenleri deli edecek fotoğraflar. Oh my god. Şu kedinin mükemmelliğine bakın. Gri bir kedi. Of, şu arabanın harikalığına. Biri bundan bana alsın. Ya bu renk gri. Of vallahi delireceğim ya, delirdim ya. Bu gri gül ne? Delirdim.
Hep beni yala beni şap beni şup beni manyak manyak işler. Ne gidiyorsun Melis?
Hoşuna gitti ha.
Ha, devam ediyor.
Düzelmiyor. Kaldı öyle sesi. Tam balici ya.
Yapacak var mı hadi?
Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi fena değil. Tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bu çektiğim videonun ikinci serisiydi. Bu seri devam edecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.